Lütfen her şeyi baştan anlatır mısın? Bugün bu kişinin sırtına baktınız. Sırtındaki eğrilik nedir? Dünkü eğrilik nedir? Bize demin anlattığınızı yeniden anlatın lütfen.
Hocam omuzunun altına doğru başlayan bir eğrilik 2 gün önce çok daha yoğun bir şekilde dışa doğru çıkmış.
Heh.
Burada kamburluk bayağı var. Bugünkü haline baktığım zaman %95 şifalanmış, %5'lik çok ufak bir kısım kalmış omurlarında.
Tamam. Ve lütfen şunu görmenizi istiyorum. Ne olmuş da 2 gün önce böyle kamburlu eğriliği varken bugün düzelmiş? Ne olmuş? Lütfen siz ona bakınız, onu da görürsünüz.
Hocam bir olay görmüyorum. Burada
Gördükleriniz.
genetik yani duruş bozukluğundan kaynaklı bir şey. Bu yerleşmiş şey omurlara.
Tamam. İstediğimiz şey şu.
Olay yok.
İstediğimiz şey şu. Ne oldu da düzeldi?
Buyurun.
Ne oldu da düzeldi? Dün eğriydi, bugün düzgün. Ne olmuş? Nasıl düzelmiş?
Allah'ın nuru değmiş hocam. Yani enerji çalışması yapılmış ve bu omur düzelmiş.
Peki lütfen bir bak. Nasıl olmuş enerji çalışması?
Tamam.
Bir gör. Birisi mi ona enerji çalışması yapmış? O mu birisine çalışmış? O kendi kendine mi çalışmış? Ne olmuş? Nedir?
Hocam başka birisi yapmış bu çalışmayı. Kendisi de katılmış bu çalışmaya ama başka birisi yapmış. Omurlarını hani hocam biz şahmaranı büküyoruz, tam kuyruk sokumunu sokuyoruz. Önce böyle bir açılmış orası, sonrasında yani önce omurları açılmış, sonra bir daha yerleşmiş.
Tamam. Lütfen şuna bir bak. Kendi kendine mi şifaya vesile olmuş? Birisine mi şifa olmuş? Birisi mi ona şifa almış? Orayı tam bir gör lütfen.
Başka birisi şifasına vesile olmuş hocam ama kendisi de katılmış.
Peki o başkasının, o sırada başkasına şifa vermiş mi vermemiş mi? O sırada birine şifaya vesile olmuş mu olmamış mı?
Hayır hocam, olmamış. Yani başka bir kişi yok.
Lütfen gözünüzü açmayın. Hani biz az önce Stockholm'den Figen Hanım'ın bel çukurunun şifasına Fatma Hanım'ın vesile olmasını istedik ya İzmir'den.
Evet hocam, hatırladım.
İzmir'den Fatma Hanım onun şifasına vesile oldu.
Ve az önce Fatma Hanım dedi ki hocam benim sırtımda eğrilik vardı. Acaba ben demin Figen Hanım'ın şifasına vesile oldum. Benim sırtımdaki eğrilik düzeldi mi? Dedi. Ve biz de hemen bakalım dedik. İşte siz baktınız dün eğriliği varken bugün %95'i gitmiş. Acaba bir bakın lütfen, o Figen Hanım'ın şifasına vesile olduğu sırada Yüce Allah'ın nuru önce Fatma Hanım'dan aktı ve sonra Figen Hanım mı şifalandı? Yani Fatma Hanım Figen Hanım'ın şifasına vesile olurken kendi kendisinin de mi şifasına vesile oldu?
Hocam şimdi ben enerjiyi görüyorum. Gök kubbeden nur enerjisi akıyor. Fakat Figen Hanım'a akarken aynı zamanda aynı enerjinin altında Fatma Hanım'ın da şifalandığını, bedenine bu enerjinin işlediğini görüyorum.
Tamam. İşte tam da istediğimiz buydu zaten. Öğrenmek istediğimiz buydu. Lütfen gözünüzü açın. Ve Fatma Hanım, hani siz az önce, yani bir saat önce Figen Hanım'ın şifasına vesile olduğunuzda size dedik ya, kendiniz de o nurun altına girin. Hemen kendiniz de o nurun altına koydunuz. İşte sizin bedeniniz şifalanmış Sayın Hocam.
Evet.
%95'i.
Allah razı olsun nurumuzdan da hepimizden de.
Cümlemizden Allah razı olsun. Yüce Allah'ın nuru şifamıza vesile oldu. Peki Fatma Hocam, lütfen gidin ayna karşısında bakın iyice kendinize. Ya da nasıl bakarsınız işte bir kontrol edin kendinizi.
Hocam evde kimse yok. Boydan gösterecek de bir ayna yok. Ancak bunu akşam eşim eve gelince teyit edebilirim.
Tamam. Peki şöyle siz duruşunuz, bir durun bakalım ayakta. Kendinize bakın. Elinizle kontrol edin.
Hocam. <laughs> Dik duruyorum zaten. Evet.
Lütfen bize söyleyin şu an duruşunuz.
Harika.
Ses gidip geldiği için anlayamadık.
Sizin sesiniz bir gelip gidiyor. Bir şey söylüyorsunuz da anlayamıyorum.
Tamam. Evet, seste problem oldu. Lütfen anlatın, şu an nasılsınız Fatma Hanım?
Şimdi duydum.
Şimdi nasılsınız? Duruşunuz nasıl? Fatma Hanım, şu an duruşunuz nasıl?
Bilmiyorum ki bir şey konuş.
Bedeniniz nasıl duruyor şu an?
Duruşumda düzgünlük var. Sizden anlayabildiğim kadar cevap.